Aykome aslında 8-10 yıla aşkın bir tecrübenin sonucunda ortaya çıkmış bir firma. Yeni bir firma, genç bir firma ama işte belli bir tecrübeyle yola çıkıldı. Türkiye'de bu konular çok yeni, gerçekten çok yeni. Yani bu konuların biliniyor, duyuluyor ve yapılıyor olması gerçekten çok kısa zaman içerisinde gerçekleşti. O anlamda tecrübelerimizin kabaca yeterli geldiğini görüyoruz ama beraberinde tabii yeni araştırmalarımızı, geliştirmelerimizi yaparak Türkiye'ye nasıl bir katkıda bulunabiliriz? Bunları hedefliyoruz. Aykome olarak da tabii biz genel olarak su kayıp kaçakları konusunu işliyoruz. Su kayıp kaçaklarının tespiti diye bir konu var ama bu konu çok geniş bir konu. Öyle tek başına çok basit, pratik birkaç işte enstrüman veya ekiple yapılabilecek bir konu değil. Birçok dalları var ve biz mümkün olduğunca su kayıp kaçakları tespiti konusunu en geniş ölçekte ele almaya çalışan bir firmayız. İşte bunun için bütün yeraltı hatlarının, yer altından geçen kablo boru hatlarının tespiti bir gündem. İşte bununla birlikte debilerin ölçülmesi, ne kadar su kayıplarının olduğunun tespit edilmesi, öncelikle bunlar bir adım.
Evet. Evet, Türkiye'de de ciddi bir sorun aslında, değil mi?
Bunlar tabii Türkiye'de toplamda şu an tabii bazı kayda geçen, kayda geçmeyen değerler var. İşte kabaca kayda geçmeyen değerlerle biz %55 civarında olduğunu söylüyoruz ama kayda geçen değerleri %45 gibi biraz daha iyimser bir pozisyona getiriyorlar.
Hı hı.
Ama aslında %55'e yakın bir su kaybı var ve Türkiye'de gerçekten üretilen suyun yarısının çöpe atılıyor olması çok üzücü.
Evet, kesinlikle.
Çünkü su zengini bir ülke olmadığımız bir gerçek. Etrafının işte denizlerle çevrili olması insanlar tarafından nasıl su zengini değiliz gibi bir yorumlar yapılabiliyor. Ama biz su zengini değiliz. Su zengini demek işte yeraltı kaynakları, su kaynaklarının çok ciddi miktarda olması demek veya işte yağmurlar ve benzeri kaynakların çok iyi olması anlamına gelir.
Hı hı. Hı hı.
Bizim böyle çok ciddi kaynaklarımız yok. Yeterli gelen kaynaklarımız var ama yetmeyecek kaynaklar bunlar.
Hı hı.
Dolayısıyla şu andan itibaren çok ciddi önlemler alınarak bu gelecekte yaşanabilecek sıkıntıların önüne geçilmesi hedefleniyor.
Hı hı.
Biz de kendimize böyle bir ilke edindik. Bu işi hem tabii ki kar amacı güderek ama aynı zamanda kar amacı gütmeyen mantıkta da mümkün olduğunca konuyu ele almaya çalışıyoruz ve bunu geliştirmeye çalışıyoruz.
Kassız teknolojiler aslında caddelerimizi, sokaklarımızı kazmadan ya eskiyen altyapılarımızın rehabilite edilmesi ya da yeniden altyapı hatlarının içme suyu, kanalizasyon, doğalgaz, haberleşme, enerji bu hatların yeniden döşenmesi manasına geliyor. AKATED aslında kurulduğu günden bu yana bir sivil toplum kuruluşu olarak hem kamu kurumlarını hem üniversiteleri hem de kamuoyunu bilinçlendirmeye çalışıyor. Bu manada etkinlikler düzenliyoruz, konferanslar, seminerler, eğitimler düzenliyoruz. Bu manada süreli yayınlar yapıyoruz. Yurt dışındaki etkinlikleri ziyaret edip Türkiye'ye biz bunları adapte etmeye çalışıyoruz. Bugün burada aslında yaptığımız bir nevi kassız teknolojilerin ülke gündemine girmesi. Bu gibi röportajlar sayesinde de bu halkımızca daha iyi anlaşılmaktadır diye düşünüyoruz. Derneğimize hem şahıslar hem firmalar üye olabilmekteler. Aykome firması da derneğimizin en önemli faaliyetlerinin gerçekleştirdiği sahada çok önemli katkılar yapıyor. Dolayısıyla hem kassız teknolojilerin kullanımı, yaygınlaştırılması, hem su kayıp kaçakları dediğimiz ülkemizin en önemli sorunlarından birinin giderilmesi manasında su kayıplarının tespiti, kontrolü, debi ölçümleri konusunda çok önemli faaliyetler gerçekleştiren bir şirket. Dolayısıyla biz ülkemizde bu gibi faaliyetlerin artması, bu gibi şirketlerin sayılarının artmasından çok mutluyuz.